Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün yanımda sevgili dostum Sertaç Çiçek var. Bir alkışlıyoruz öncelikle.
Bravo! Bravo!
Evet, ilk defa kendisiyle GeoGuessr oynayacağız. Bu arada başlıkta Sertaç'ın kanalı var. Orada canlı yayınlar yapıyor. Gidip abonman olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım, hazır mıyız? Başlatıyorum abisi.
Hazırım abi.
Önce şey yaparız.
Gönder.
Biraz dünya, biraz Türkiye yaparız abi.
Ne yapıyoruz şimdi ilk ne yapıyoruz? World.
Dünya, dünya. Hadi bakalım, başladık.
A! Buldum nerede olduğumuzu, hemen basıyorum.
Bu arada Sertaç gerçekten fena oynamıyor. Geçen bir deneme oyunu yapmıştık. Şaşırtmıştın abi beni ya.
Şaşırtırım, hiç affetmem. Beni biliyorsun.
<laughs> Şaşırtırım.
Beni biliyorsun.
Hadi bakayım.
<chuckles> Şaşırtırım.
Hadi bakayım kim kazanacak merak ediyorum ya. Seni iyi oynuyorsun diye aldık buraları ama.
Ya bak elim ayağım titriyor. O kadar profesyonelim ki elim ayağım titrer.
<clears throat> Bastım abi. Bastım.
Basma hemen, niye basıyorsun ya?
Vallahi buldum bastım. Öyle arkadaşımsın, dostumsun falan hiç umurumda değil abicim.
Ya abisi ya, abisi ya.
Burada biz yarışıyoruz, tamam mı?
Ben de basacağım. Tamam, ben de bastım. İğrenç bir yere yazdım. Vay, yes!
Vay, helal sana. Vay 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 vay. <laughs> Bak biliyor, öğrenmiş.
Beni öyle kültürsüz bir insan sanmayın yani, anladın mı?
Vallahi tebrik ederim ya. Sen nereden öğrendin? Fazla Garbarius izlemişsin galiba.
Senden.
Senden. <laughs> Ben buldum bu arada da acaba neresindeyiz?
He, ben de buldum da orası mı acaba işte? Ben sana bir şey söyleyeyim mi neredeyiz? Bak.
<laughs> Abi inanılmaz bir tabela buldum. İngilizce bilenler şu an gülmüştür diye düşünmekteyim. Şurayı bir yere işaretliyorum ya. Ortaları işaretledim biraz.
Vallahi ben de şurayı işaretledim ya.
Aa, İrlanda.
Tüh be!
Ya işte plakalara bakacaksın aslan parçası. Hadi bakalım. <laughs>
Tamam, tamam. Tamam abim.
Hadi bakalım. Güzel güzel. Bu arada bayağı yakın işaretliyorsun. Yine abidik gubidik bir yerdeyiz abi. Burada acele etmiyoruz ya.
Şimdi abi burası hangi kabilenin olduğu yer acaba ya?
Hakikaten öyle bir yerde miyiz? Öyle bir yerdeyiz herhalde, değil mi? Afrika mıdır ya burası?
Abi burası ben ilk görüşte Afrika gibi hissettim. Bakayım çanak antenlerin markasına. Tamam.
Aha dur bakayım. Şurada bir takım yazılar var abi.
Aha buldum, vallahi buldum. Bayrak var.
Bayrak mı buldun lan?
He. Dur oğlum, nereye attın beni ya?
Allah Allah. Arkadan DuckDuckGo'dan bakmıyorsun değil mi Tunç gibi bu? <laughs>
Hayır, ay estağfurullah, estağfurullah. Oğlum bayrakta adamlar var. Lan necisiniz siz?
Ha sen şu bayrağı diyorsun abi. O bayraktan bir şey çıkmaz bence. Bak
Çıkmadı, çıkmadı, çıkmadı.
ona çok bakma derim. Vallahi bir şey diyeyim mi abisi?
Bence neresi biliyor musun? Bak şimdi.
Şurayı bir yeri mi? Ya burası değil değil mi ya? Bilmiyorum, emin değilim. Tam şuraları bir yeri işaretliyorum abi. Sana da çok fazla zaman vermemek için.
Vallahi ben de abi çok bambaşka bir yeri işaretleyeceğim şu an.
Acaba pişman olacak mıyım ya?
Umarım buralarda bir yerlerdedir.
5 saniyem var.
Ben de basıyorum.
4, 3.
Üf.
Oğlum ne yaptın ya? Yazı vardı orada kocaman. İspanyolca değilmiş, Portekizceymiş bu arada.
Görmedim.
Tamam güzel, sıkıntı yok.
Ya cidden görmedim.
Hiç sorun yok abi. Ben kazandığım sürece mutluyum.
Aha.
Fena olmayan bir yerdeyiz ha.
Aha da ranza.
Yazı mazı var.
Ha.
Aha. Aa, ben buldum abi, tamam. Bu hangisiydi ya?
Şu o mu o mu? Şu mu şu mu arkadaşlar? Şudur galiba. Emin olmamakla birlikte işaretledim.
Valla bence şurası.
İngilizce düşündüm ismini de. Gerçi bilmiyorum, tamam ben bir işaretledim, bakacağız. Bakacağız.
Tüh ya.
Litvanya. Abi plakada normalde şey oluyor ya, plakalar blurlu oluyor ya.
Evet.
Blursuz bir plaka gördüm abi. Orada yazıyordu direkt LT diye.
Blursuz plaka.
Aynen. Blursuz plaka gördüm. Burası direkt, dur bir bakalım.
Hemen basma. Bence. Bence burası şurası.
Ben bir yazıdan dolayı bir yer diyecektim de şimdi vazgeçmek üzereyim abi.
Hadi ya. Ama orası orası gibi görünüyor Cem.
Şey mi? Kuzey mi? Güney mi? <laughs>
Yok yok kuzey.
Kuzey. Aha dur.
Buldum buldum.
Web sitesi mi var lan? Ne olur web sitesi olsun.
Buldum. Ha.
Aa göremedim lan.
Evet. O zaman ben de sana süre vermeyeceğim.
Bir dakika.
Al.
Tamam buldum buldum.
Aha!
Ben de buldum abisi. Abisi buldum.
Abisi. <laughs>
Neresidir ama onu bilmiyorum. Hadi şurayı işaretleyelim.
Ben bastım. Oha!
Oha! <laughs> İnanılmaz bu arada ya.
Ya ne alakası var ya? Oğlum Danimarka yazıyordu.
Tam Danimarka zaten, Kopenhag'daydık. Kopenhag işaretledik de Danimarka'nın başka bir yeri çıktı daha doğrusu, pardon.
E tamam. Allah da kahretmesin. Sarı plaka.
Sarı plaka direkt buldum. Nereyi dediğim ya. Ben sana zaman vermeyeceğim ya.
Ya ama ağlarım.
Hadi şurayı bir yeri işaretliyorum. <laughs> Hadi bakalım.
Oğlum <chuckles> niye basıyorsun? Ya Allah da kahretmesin ya.
Oğlum benim hiç puanım eksilmemiş bu arada. İnanılmaz ya, hadi.
Al.
Abi iki bak arkası ve önü de sarıysa Hollanda'dayız. Tamam mı?
Arkasına bakmaya fırsat verdin mi kardeşim?
<laughs> Oğlum önü sarıysa zaten Hollanda'dayız.
Arkasına bakabildin mi?
Sadece arkası sarıysa İngiltere'deyiz.
Allah Allah.
Bak bunlar ipucu olsun aslan parçası.
Gene
Bunları sen öğren. Bir sonraki videoda bekliyorum, tamam mı?
sen bekle sen bekle. Çıkışa gel sen.
Abi yine bak hiçliğin ortasına attı bizi.
Abi burası neresi biliyor musun? A, ben buraya gitmedim.
Ben gitmiş olabilirim. Bir yere benzettim bu arada ben burayı, şaka maka.
Burada yaşamak isterim ya. İnek olarak bile yaşamak isterim.
Hay. <clears throat> Ha burada evet, inek olarak yaşamak Türkiye'de yaşamaktan daha huzurlu olabilir, biliyor musun? <laughs> Olabilir değil bu arada, net öyledir yani.
Olur.
En azından kirayı verebilecek miyiz, faturalar yetecek mi, taksidi verebilecek miyiz falan diye düşünmüyorsun yani. Şurada yiyorsun, otunu şeyini yiyorsun abicim, ne güzel ya.
Çünkü biri seni Doğaya da sal.
Doğaya da sal. <laughs> Bak burası.
Abi burası şurası ya.
Ben bundan çok emin olamadım ya.
Nerede?
Şu üçünün arasını bir yerini işaretleyeceğim abi, bilmiyorum.
Yok abi ben de
Bak bir tane S harfi var.
şöyle yapacağım.
S harfinin üstünde bir şey var. Oğlum inanılmaz tahmin etmişim ya.
Tüh! Öbürüymüş.
Güzel güzel.
Öbürüymüş.
Ya ben devam edecektim seninle video çekmeye de böyle kötü oynayacaksan bırakalım istiyorsan.
Bana bak.
<laughs> Hadi bakalım şimdi Türkiye yapalım. Bir dünya bir Türkiye abi. Türkiye'de belki bir tık daha iyi yapabilirsin. Benden daha çok gezmişsindir eminim.
A, a! A, a! Dediklerine bakın arkadaşlar ya.
<clears throat> Oğlum kötü bir şey mi dedik ya? Güzel ülkemiz Türkiye'de.
Olacak iş değil ya.
<laughs> Yani gerçekten bu arada böyle şakalar yapmaya devam edersek sadece GeoGuessr'da değil gerçekte de burayı boylayacağız gibi geliyor.
Oha! <laughs>
Tamam, şaka yapıyoruz tabii ki arkadaşlar. Bu konuştuğumuz her şey şakadır.
Bak. <chuckles> Teşekkürler.
8 puan hasar.
8.
<laughs> Böyle böyle kazanırsın abi.
8. Kaç yaşındasın? 8.
8. Buradan Şahan Gökbakar'a da selamlar. Abi burası İstanbul'da mı ya?
Peki. Neresi orası biliyor musun?
Aa yok. Sen gördün değil mi? Sultan bilmem ne yazıyor. Zaten görmüşsündür.
Zaten de.
Sultan Beyli değil orası.
Şimdi orası
Yok. Sultan Gazi. Bence İstanbul'dadır abi burası.
ya orada yaşayanlar, bu şeyde yaşayanlar şu anda var ya kriz geçiriyorlar biliyorsun değil mi?
Ya bak ama ben de büyük büyük şehirler yok arkadaşlar.
Nasıl bilmezsiniz orayı?
Türkiye'de ben vallahi kötüyüm ya. Bu Türkiye GeoGuessr'ı çöp kutusu avı gibi bir şey oluyor gerçekten. Çöp kutusu olmayınca bulamıyorsun yani. Ben Sultan Gazi diye bir yer göremiyorum abi.
Abi ben de göremedim. O yüzden
Ona en yakın Sultanbeyli işaretledim o yüzden. <laughs> Bence burası İstanbul bile olmayabilir biliyor musun?
ben de şurayı işaretledim.
İstanbul'muş.
Yes. Kaç?
Sultanbeyli uzak oldu ya.
3.
193 güzel.
Yozgat.
Abi ne yazıyor lan şurada?
Buldum.
Gülşun yazıyor. Ne yazıyor anlamadım.
Yok şurası.
Tamam. Ben de buldum ama ilçesini bulamayacağım. O yüzden merkezi işaretleyeceğim.
Hadi şuradan bir 3000 puan. Ne?
Oğlum Gaziantep yazıyordu arabanın üstünde.
<chuckles> Oğlum Nurdağ yazıyordu. Nurdağ'ın üstüne bastım ya.
Nurdağ mı? Oğlum ben onu hurda falan diyor. Hurdacı falan diye okudum ben onu ya. Hurdacı Gaziantep diyorum ben de.
Otobüs.
Bilmiyorum. Ne?
Otobüs.
Burada bir BIM var.
Oha. Oğlum ilerledim. İlerleyince bina gitti.
Demek ki yeni bir yapılanmadayız.
Ha, şurası.
Burası şeydeydi değil mi lan?
Ben sana söyleyeyim.
Şurada bir yerdeydi galiba. Galiba.
Ben sana söyleyeyim.
İşaretledim. Konya güzel, tamam, Selçuklu. Ama böyle oynamaya devam edersek hakikaten 3 yıl falan sürecek abi oyun, haberin olsun.
Selçuklu Belediyesi. Nere bura?
Yazıyor. Satılık lüks daire ve dubleksler diyor.
İnşaat alanında
Ama böyle bir muhitte istemiyorum ben böyle bir şey hayatta ya.
Hasan Tanrıverdi.
Ne yazıyor lan burada?
Oğlum ne belediyesi? Ne? Jandarma belediyesi mi?
Vallahi jandarma diye okudum ha.
Bandırmaymış oğlum.
Ya tabi tabi oğlum, bandırma zaten. Başka ne olabilir ya? Bas geç.
Bas.
Ya haritada da yerlerini de biliyor adam ya.
He. Oğlum çal. Ben oralarda çalıyorum kardeşim.
Ya bir şey diyeyim mi bak, bu Selçuklu Melçuklu herkes bilmez. Şimdi bir şey çıkacak ben bilmeyeceğim, çok kötü olacak ya.
He, ona göre
Valla cehaletten kaybedeceğiz abi birazdan.
hep boş devam. Emniyet bilmem nesi.
Çakır Market.
Sergen Samet. Bura nere?
Caminin üstünde adres madres yazmıyor mu?
Demircan, Bay Bayan Terzi.
<laughs> Bay bayan ters.
Döşeme. Döşeme var ama koltuk.
Ulan çöp kutusu kayboldu ya. Bir dakika.
Çöp kutusu zaten üstünde yazmıyor ki bir şey.
Yazıyor. Öbürü.
Aha.
Başka bir tane buldum. Neredeydi lan bu?
Aha buldum.
Ben de buldum.
Vallahi buldum da.
Yapıştırdım.
Ama o neredeydi?
Oğlum söylemem. <laughs> Hayatta söylemem.
Neredeydi orası?
Hayatta söylemem. Böyle bir şans varken.
Vallahi bastım ya. Tüh, Allah kahretmesin.
Ya bütün deprem bölgesini işaretledi adam var. <laughs> Oha Niye bu kadar şey vurdum ya, hasar vurdum ya?
<chuckles>
Çok uzakta işaretlememiştim.
Bana şey dedi, "Dinlemezsen ağzını burnunu kırarım." dedi.
Abi bu ne iğrenç evler ya.
Abisi.
Pembe pembe. En sevmediğim apartman rengidir bu arada ya.
Hakkâri mi lan bura? Yok. Ney? Aha, tamam.
Hepimizindir, koruyalım. Allah, Midyat neredeydi?
Aha, aha da şurada.
Yapıştırdık. Güzel. 2,5 hasar bu arada. Dikkatli olmak lazım.
O ne ya?
Abi normal 2,5 kat hasar işte ya.
Oğlum niye o kadar yedim ben ya?
Bak şimdi mi diyorsun, bir öncekinde mi? 45 yedin şimdi.
Az öncekinde abi.
Karahisarlı mahallemize hoş geldiniz diyor.
Karahisarlı.
Asla bilgim yok bu arada Karahisarlı nerede abi?
Karahisar Kalesi yıkılır gelir.
Sen biliyor musun? <laughs> Ya şarkı söylemek yerine ya da türkü mü bilmiyorum.
<chuckles> Kıraç, Kıraç.
Lan neyse.
Buradan Kıraç Bey'e selamlar.
<laughs> Hiç söylemeyeceğim.
<laughs> Özcanlar Köfte.
Buradan Ceza'ya selamlar.
Ceza Bey. Ceza babamız.
Mangalda et köfte.
Oğlum.
20 kilometre.
Neresi burası?
Dur burayı buluruz ya hiç.
Aha.
<clears throat> Zaman verirsen.
Ne otel?
Oğlum sen Özcanlar bayağı ileri gitmişsin ha.
Oğlum bir dakika.
Önce bir sağını solunu iyice okusaydın.
Aha! O var ya nerede biliyor musun?
Buldun mu lan?
Ben sana söyleyeyim. Ben sana söyleyeyim.
Oğlum.
Kesinlikle şurada.
Allah Allah.
Burası neresi olabilir? Burası bence şurası ya. Bastım ulan. Bastım ya! Aha!
<laughs> Yine aynen üçgen biçiminde birbirimize.
Ulan tam ortasıymış ya. Çöp tenekesi boş.
Evet burası yine asla yaşamak istemeyeceğim bir mahalleye benziyor.
Şurada var. Abi burası Agora Meyhanesi <unintelligible>
Böyle söylüyorum da bunlar şaka arkadaşlar. Bunları çok ciddiye almayın ya. Oğlum bu ne lan?
Park var. Evlerden yeni park var abi.
Taşkale miydi?
Valla aş mı taş mı?
İşte o T'si silinmiş gibi galiba ya. Aşkale galiba. Bir yerde daha var. Kale mi yazıyor? Ondan da emin miyiz ya bu arada?
Bilmiyorum abi işte, hani, ne yazdığını da bilmiyorum. Allah Allah.
Vallahi riske atmak da istemiyorum. Biraz o yüzden. Aha vallahi buradan çıkar. Yemin ediyorum buradan çıktı.
Oğlum burası mı acaba ya?
Vallahi çıktı lan. Vallahi çıktı, buldum. Hepimize hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Umarım
Oğlum ben sana bir şey söyleyeyim mi? Burası bak yerler merler, evler, zartlar zurtlar şurası olabilir ya. Bas hadi. Basıyorum. Allah'ım çok heyecanlı.
bunlara bakıp bulursan tebrik edeceğim ha.
Bastım.
Oha lan, yuh lan sana.
<chuckles> Oğlum ya, Ado'da yazıyormuş da orada ya.
Oğlum ben o kadar okul buldum Erzurum Erzurum yazısı görmek için ya.
Abi yerler Aha!
Buradan bulabileceğiz mi şey?
Nere bura? Burası karlı bir memleket. Abi hemen güneşe bakalım arkadaşlar. <chuckles>
Güneşten <laughs> çıkar belki abi, bakabilirsin. Sen onunla uğraşsana bir süre <laughs> istersen.
<laughs> Aha.
Aa tamam buldum.
Hayır ya, hayır ya.
Bu da ama bu kesinlikle merkez değil de ben merkezi işaretlemiş bulundum.
Abi yapma, yapma. Bulamadım, bulamadım, bulamadım.
Aynen tamam buldum. Sevgili arkadaşlar buldum.
Aha! Ulen tüh be!
Buradan kazanırım. Kazandım. Kazandım abi.
Allah ya!
Güzeldi bak, Türkiye'de iyice zorladın. Tebrik ediyorum abisi ya. Hadi dünyadan devam edelim o yüzden. <laughs> Ne oldu? 2-0 mı oldu şimdi?
Evet abi.
Haydi bak.
Aha.
Oo, güzel bir Avrupa ülkesindeyiz diye düşünmekteyim ya.
Oğlum ya. Burası var ya bize yakın, ben sana söyleyeyim.
Burası bize...
Burası abi net bize yakın ya.
Peki <laughs> niye öyle bir şeye vardın abi?
Bence.
Dur, başa dönelim.
Bazı şekillerden.
Şöyle mi gitsek lan?
Ama onun da üstünde öyle bir şey yok. Abi burası ya.
Burası...
Bastım.
Valla çok Nordik bir dili var abi ama o yüzden neresi desek bilemedim.
Bam!
Yine şuraları bir yere işaretleyeceğim. Evet, Danimarka'ymış, güzel.
Tüh ya. Abi burası kesin şey ya, Bulgaristan falan ya.
Yani peki abi, hiçbir fikir beyan etmiyorum.
<clears throat> Yo, Bulgaristan da değilmiş.
<clears throat> Yok, değil değil.
Değil, hiç alakası bile yokmuş ama çok benziyor. Bizim mimariye de çok benziyor bak. Hani Türk mimarisi. Acaba Türk şirketleri mi oraya?
Abi Türk şirketleri bu arada çok fazla var o şu an oynadığımız bölgede. Söylemeyeyim de hangi bölgede olduğumuzu.
Abi basma hemen ne olur ya.
Ya ben bulamadım ülkeyi. Ben bölgede rastgele tamam bir şey işaretleyeceğim ama basmıyorum.
Lütfen basma hemen.
Tamam. Hadi bekliyorum. Hadi. Hadi bekliyorum.
Abi. Hımm.
<laughs> Abi bir şey değil mi?
He.
Bastım. Bastım.
A!
Ama dur. Şimdi kamerayla altına baksana.
Ya aman be.
Kamerayla altına bak abi.
Bakamadım da bastım artık ya.
Abi kameranın altında Porto Rico yazıyormuş. Direkt böyle şey aşağı bakınca. O yüzden <laughs> oha bu arada.
Abi yapacak Oha ya!
<laughs>
Yeni başladık daha ya. Seni Allah kahretmesin. Ne biçim oyunsun sen? Vallahi vuracağım bak ha.
Ya dur tamam, bundan bir tane daha oynayalım. Ben bu arada gidip Brezilya'yı falan işaretleyecektim. Direkt kameranın altında yazıyordu arkadaşlar. Bu hile gibi oldu biraz ama yapacak bir şey yok. Valla niyeyse bir Ukrayna işaretleyesim geldi ama hiç alakası yok.
Abi ben sana söyleyeyim ne gördüğümü.
Aa ne güzel atlar var lan burada.
Evet, onları görmüştüm. Onları söyleyecektim zaten. Hehe.
Aha vallahi bir şey buldum. Buradan da ne? Abi internet uzantısını bulup ülkeyi bulamadım şu an.
Söyle bana da ne olur lan. Hadi lan.
BE nokta BE.
Ha, tamam. DE diye Denizli diye söyledin zannettim.
Yok yok BE.
O zaman biz kesin var ya, sana bir şey söyleyeyim mi?
Yalnız
Şuradayız ha.
ya abi gidip böyle lan burada Allah Allah.
Ama ben burada lahana göremedim hiç. Lahana yetiştirmiyorlar.
Abi <laughs> orası değil galiba çünkü emin olamadım, oralar mı?
<chuckles> Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak, bak ben sana net söylüyorum abi. Biz var ya kesin şuradayız. Dur.
Oğlum yani bilmiyorum, o şirket bir Fransızca falan konuşuluyor galiba ya.
Charleroi mı acaba?
Onu da anlayamadım.
Tamam işte o zaman güneyindeyiz abi oranın biz. Ben o zaman Charleroi'yi işaretliyorum abi.
Aa dur lan dur, işaretleme. Dur burada sana yardımcı olacağım. Karşıda tabela gördüm abi. Oraya geçebilirsem.
Ben göremedim abi.
Baya yola, ana yola çıkacağım da çıkamıyorum ya. Allah kahretsin. Ana yola çıkart beni ya.
Orada
La Louvière.
Heh, La Louvière. Tamam. O zaman abi Mons Charleroi değil mi burası ya?
Ben bilemem. <laughs> Ben bilemem. <laughs>
Marche var. Bak kesinlikle güneyindeyiz abi.
Ben yani sen diyorsun ki Brüksel'den emin miyiz abi bu arada?
Abi Brüksel değil işte. Aşağıda Charleroi var.
Şey Brüksel diyorum pardon, Belçika.
Charleroi'nun altında
Belçika'dan emin miyiz?
Belçika abi, Belçika.
Nokta BE'ydi değil mi Belçika'nın şeyi?
BE.
Onu bilmiyordum işte ben.
BE Belçika. Acaba Philippeville'de miyiz? Philippeville.
Aman işaretledim aşağısında Fransa komşusu olan bir yeri, Lüksemburg'a da yakın bir yer işaretledim ya.
Abi ben de şurayı işaretledim ya. A! Dedim Charleroi'dayız diye ya.
Oo. Aa, La Louvière diye yazıyormuş lan orada. Oğlum bu kadar bildim bu arada, 400 puan falan vurabildin ya.
Charleroi.
O da üzücü oldu ya.
Evet. Sen vuruyorsun 7000, biz vuruyoruz 305 ya.
Keşke o oyun sonunda denk gelseydi. Bak üzücü oldu gerçekten.
Hayret bir şey ya.
<clears throat> Abi böyle yerler çıkıyor, istemiyorum ya.
O kadar konuştuk şeyimizi.
Yine aynı yeri işaretleyeceğim ha gidip. Ya bu arada dümdüz ya. Bu ne lan?
Nasıl sosyolojik tespit?
Katie. Katie mi? Katie diye bir yerdeyiz abi. Abi o kadar sıkıldım ki bu arada yol gitmekten ya.
Kameranın altına bakmaya başladım. Abi Trimex, Trimex, Trimex. Nedir Trimex la?
Şahin Kağan'ın şirketi değil miydi Trimax?
Oha!
<laughs> Öyle bir...
<laughs> Bu bilgi bende yok. <laughs> Bu bilgi bende yok.
<laughs>
<laughs>
O gerçekten oydu galiba adı. Buradan selamlar kendisine de.
<chuckles> Abi saygılar ya.
Bir videomuzu ağırlamak isteriz kendisini buradan. Bir yer işaretleyeceğim.
<clears throat> Abi evet, burası böyle bomboş ama mısır tarlası falan da var sağ tarafta.
Çok sıkıldım gerçekten ya.
Sizi Allah kahretmesin ya.
Yok oğlum ben Allah Allah. Hala bir içimde bir şey var, böyle ikna olamadım. Bir bölgeden eminim bak.
Ben de işte bakıyorum.
Bir bölgede olduğundan eminim ama ülkeler yani Katie yazısı hiçbir şey ifade etmiyor. Bilmiyorum, ben işaretledim bir yeri ya. Üf.
Ya basmasaydın ya. Ben de basıyorum ya.
Abi gittim ya, neyse dur.
Abi.
Bakayım nereye işaretleyeceksin.
Ya aman bas ya. Üf, uğraşamayacağım. Oha!
Yunanistan dedim ben de.
Oha!
Polonya ne alakaymış ya.
Ama oradan anlamalıydık ya.
Abi sen niye gittin Fas'ı işaretledin, ben onu anlayamadım. <laughs>
Öyle hoşuma gitti oranın şeyi. Burada amcalar var, Guatemala.
Non-stop dans, Ladan. Burada teyzeler, amcalar, gencolar.
Abi burası fakir bir ülke.
Evet, çok belli bu arada.
Bize bir işaret KDV diye benzin istasyonu var. Distribütör kapağı var.
Nasıl buldun ya?
Buldum abi.
Nasıl buldun ya?
Buldum ama basmayacağım. Abi bir söyleyeyim mi?
İspanya mı?
Değil abi, Ro.
Romanya mı?
Ro ama neresi işte. Hadi. Hadi Piteşti'ye basıyorum ya artık. Bu kadar da söyledim artık ya.
Tamam, ben de Bükreş'i işaretledim.
Üf.
Neyse 300 vurdu, rahatız abi, tamam.
Ya oha be!
Tamam işte geldik yine abidik gubidik yerlere. Dur bakalım şurada bir.
Öf!
Abi bana özel mi yapıyorsunuz bunu ya?
Keşke güneşli bir havada olsaydık.
Oğlum Finlandiya lan burası.
Değil.
Ya böyle akku kukku mukku konuşuyorlar ya, değil mi?
Ha, tamam doğru. Şimdi gördüm.
Helsinki, Turku.
Turku. Oğlum ben baya İngilizce bir tabela gördüm ama ya.
Ben de şeye bak.
İzlanda'ymış bu arada, oha.
Oha!
48.
Havadan anlamalıydık abi. Havadan, havadan.
Aa, güzel bir yerdeyiz bak. Bu sefer güzel bir yer. Bu sefer söylemek yok abi.
Bak.
Nerede olduğumuzu söylemeyelim ya. Kapışma olsun.
Ama ben kardeşime yardım etmeden nasıl duracağım?
<laughs> Hadi lan oradan. <laughs>
<chuckles> Kendine yol yapıyor böyle, değil mi? Kardeşime ben her zaman yardım ederim. Beni anlıyor musunuz arkadaşlar? Bakın yani.
Aynen.
Ya böyle adamlar var ama biliyorsun değil mi?
Lipana. Tabii ki var abi. Görüyoruz.
Yani şimdi kardeşim bizde yanlış olmaz hani, anlıyor musun?
<laughs>
Olduysa da yanlışlıkla olmuştur yani.
Da benim çevremde hiç böyle insanlar yok abi. Almamaya çalışıyorum.
Abi dün karşılaştığım için böyle insanlarla.
Bu arada Sertaç bir yandan müzisyen arkadaşlar. O yüzden böyle abidik gubidik
Yo, yo, bunu net söyleyebiliriz abi. Abidik gubidik.
<laughs> insanlarla çok karşılaşıyor.
Böyle hırto, anladın mı?
<laughs>
Kendini bir şey zannedens.
Böyle söylemese miydik ya, bir an şey oldum.
Çok da umurumda ya.
Bir şey...
Oğlum beni dağlık yerlere atma.
Biz şeydeyiz abi bu arada ya. Bir neyse söylemeyelim hadi. Neresindeyiz arkadaşlar? Şurada bir abidik gubidik bir yerdeyiz gerçekten ya. Abi o kadar garip bir yeri işaretledim ki asla burası değil eminim ama yani.
Oğlum bak burası
<laughs>
Çüş.
Ya gerçekten abi ada olduğu çok belliydi de hangi ada bilemedim ya.
<laughs> Ne alakası var ya? Aha, ETS.
ETS. Bu arada yayınlarda ETS bol bol oynuyoruz arkadaşlar.
Oğlum
Bekleriz hepinizi. Sertaç FIFA falan da oynuyor benim sevmediğim.
Abi arkanı dön.
Evet abi.
Ya ne demek sevmediğim? Seviyoruz ya arkadaşlar, seviyoruz.
Ben hiç sevmem FIFA öyle bilmem ne abidik gubidik futbol oyunları. Futbol neymiş?
22 tane adam bir tane topun peşinden koşturuyor.
<laughs> Aynen öyle bu arada.
Böyle şey mi olur lan?
Bana gerçekten öyle geliyor ya.
Lan nereye basıyorsun? Bir şey söyleyecektim ya.
<laughs> Söyle abi hemen.
Bir şey söyleyecektim ya.
Ukrayna ama Odessa'daymışız.
Al işte. Yuh!
1200 ya, o kadar da o kadar da olsun.
Ben oynamayacağım bir daha bunu ya.
2,5 hasar abi şimdi. Oha.
Oha!
Vay babeyn gerçekten ya.
Oha! A tunnel, 100 mil. Ne? Mil mi? Ne? Ha, metre.
Ben bu arada
Oğlum nasıl ya?
Ulan sivil araba olmaz değil mi bu yolda da şimdi ya?
Dur bakayım.
Ulan aklımda bir şey var ama.
Oha! Tüneldeyim, tüneldeyim. Çekmiyor.
Şurayı işaretliyorum. Yani şurada şöyle bir şeydir arkadaşlar.
Ya sen var ya nasıl bir insan oldun, çıktın karşıma benim ya.
Şuralarda bir yerdeyizdir bence.
Bence şuradayız.
Dedim.
Tüh be!
Keşke daha kuzey işaretleseymiş.
Tüh.
O 500 puan bitmedi, hadi bakalım. Hala kazanabilirsin abi. 3 kat hasar var, merak etme.
Ben hiçbir şey söylemiyorum kardeşim, tamam mı? Ben bu oyuna hiç basmayacağım ya.
Hiç merak etme. Yapıştırdık. Bas bas. Tahmin et hadi. <laughs> Basmayacağım diye.
Vallahi basmayacağım ya.
Bas bas bir yeri işaretle ya.
Abi çok aklıma geliyor. Bastım hadi tamam, uğraşamayacağım onunla.
Abi evet Lviv'in o taraflarmış. Ukrayna 2000. Evet güzel oldu ya. Güzel oldu. Ben çok keyif aldım bu videodan. Sertaç her zaman beklerim seni.
<chuckles> Abi beni her zaman davet edebilirsin. Beni biliyorsun. Davet edildiğim yere erinmem, gelirim.
Arkadaşlar başlıkta etiketlemişimdir. Sertaç Çiçek. Gidip abonman olabilirsiniz. Daha çok canlı yayın yapıyor ama yakın zamanda videolar falan da gelecek. Beraber de canlı yayınlar yapıyoruz. Gayet keyifli, hoş muhabbet bir arkadaşımızdır.
Teşekkür ederim kardeşim. Arkadaşlar muhtemelen kanalımın ilk videosu Garbarius'la olacak.
Tabii ki.
Muhtemel ama.
Tabii ki.
Ama hani video çekeceğim. Umarım çekeceğim. Ama şu anda yayınlardan devam ediyoruz. Bana abonman olun. Sizi seven ben.
Hoşça kalın.